Evet. Şimdi herkesin bildiği bir restoranın tırnak içinde yaratıcı reklam panosunu görüyoruz. Hem reklam hem de restoranın yerini gösteriyor. Zekice derdik ama bu pano dönüyor arkadaşlar. Bu tasarımı kim yaptı? Şu favorim, sensörlü musluğun üzerinde sensörlü kağıt havlu. Birisi havlular veya su bitene kadar devam edecek bir döngü tasarlamış. Aferin. Arkadaşlar hazır mısınız? İşte belgesel adamın yeni logosu. Nasıl? Beğendiniz mi? Tamam, yapma. Birazdan izleyeceğimiz tasarımları yapan insanlara kimse yapma etme dememiş. Kötü tasarım alerjisi olan arkadaşım, videoyu kapat. Dünyanın en berbat tasarımları listesinin 10. sırasında bir hamilelik testinin sosyal medya tanıtım kampanyası yer alıyor. İlk bakışta bir sorun yok gibi geliyor. Resim normal. Sonra slogana bakıyoruz. Öğrenmek istiyorsanız. Neyi? Resme yine bakıyoruz. Neyi öğrenmek istiyor ki bu çift? Hamilelik testine bakıp şaşırıyorlar bir de. Tabii bu kampanya bir anda viral oldu. Esprilerin ardı arası kesilmiyordu. Daha sonra şirket resimde küçük bir değişiklik yaparak olayı güzel bir espriye dönüştürdü. İşte o değişiklik. Sloganı emin olmak istiyorsanız yaptılar. 9. sırada yolun yayalara ayrılan kısmını gösteren insan silüeti çalışması yer alıyor. Biri şaka amaçlı yapmıştır diye açıklamaya çalışanlarınız olabilir. Durun. Olay Rusya'da gerçekleşmiş. Yani herhangi bir açıklaması olamaz. 8. sıradaki ürüne geçmeden önce bir şeyi hatırlamanızı istiyorum. Google'da resim arattığımızda çıkan sinir bozucu stok resimlerini. YouTuber arkadaşlarım iyi bilir. Bu resimler bazen tam da aradığımız resimler oluyor ama üzerindeki yazılar yüzünden kesinlikle kullanamıyoruz. İşte 8. sırada kalite dahil hiçbir sınır tanımayan bir tasarımı görüyorsunuz. Bu tasarım harikası Vietnam'da bir kafenin duvarında asılı. 7. sırada sürgülü kapı yer alıyor. Bunun nesi kötü diyebilirsiniz. Cevap veriyorum. Kilidi. Daha doğrusu sürgülü kapıyı normal kapı kilidiyle donatan tasarımcı zihniyeti. Hala şaşırmadıysanız belirteyim. Burası bir tuvaletin asla kilitlenemeyen kapısı.
6. sıradaki tasarım yine Rusya'dan. Yani şaşırmıyoruz, açıklama yapmıyoruz. Tamam mı? Sadece izliyoruz. Socium isimli özel emeklilik kuruluşunun "Geleceği birlikte inşa edelim" reklamını görüyorsunuz. Dürüstlüğe dikkat edin. Nasıl inşa edileceğini de açıkça göstermişler. Kendi bacağına sıkarak. 5. sırada Avrupa Birliği'nin 2000 yılından beri kullandığı bayrak tasarımını görüyorsunuz. İki tasarımın arasında kalmışlardı. Bunu seçtiler. Peki diğerini görmek ister miydiniz? İşte bu tasarım mavi rakibine kıl payı yenildi. Listemizin 4. sırasında dönmek üzere tasarlanan fakat bir türlü dönmeyen billboard yer alıyor. Benim anlamadığım o direğin orada olduğunu nasıl görememişler? Bilemiyorum ama belki böyle daha fazla dikkat çekiyor. Sonuçta dönseydi ben bunu bugün burada sizinle paylaşmayacaktım. Listemizin 3. sırasında bir tuvaletteyiz. Lavabonun içi ve civarındaki izler kesinlikle düşündüğünüz şey değil. Muhteşem tasarımın bir parçası maalesef. Listemizin 2. sırasında robotların dansını görüyorsunuz. Ya da savaşını. İsmine siz karar verin. Ya da durun, aklıma yeni bir isim geldi. İnsansız hava kapısı. Evet, İHK. Ve listemizin ilk sırasına geldik. Bugüne kadar gördüğüm en berbat, en tehlikeli ve en zararlı tasarım bu. 1930'larda ABD liselerinde öğrencilerin tek eğlencesi yangın alarmını çalıştırmakmış. Yani çalıştırmak ve kaçmak. Fazlasıyla zeki tasarımcımız dersleri kaynatan öğrencileri durduracak yeni alarmı sonunda tasarlamış. Sadece tasarlamakla kalmamış, gazetelere ilanlarını bile vermiş. İşte gördüğünüz bu alarmı çalıştırmak için elinizi deliğe sokmanız gerekiyor. Çünkü alarm düğmesi derinlerde. Yangın alarmı çalıştıktan sonra elinizi dışarıya çıkarıp kaçamıyorsunuz. Çünkü kolunuz deliğe kilitleniyor. İtfaiyeci veya polis gelip açana kadar oracıkta duruyorsunuz. Nasıl? Yani artık sahte alarmı boş verin. Gerçek yangın çıksa bile bir Allah'ın kulu alarmı çalıştıracak cesareti gösteremez.
Müthiş, mükemmel, perfect.
Geçen sene dünyanın en rezil logolarıyla ilgili bir video hazırlamıştım.
Perfect, just perfect. Mükemmel. Çok iyi.
Hemen şuraya tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.